Vücudunda senin kanser namına bir şey kalmamış demiş. O her seferinde oğlum ya şafi çektim bir şey yapmadım demiş. Yani. Nasıl yani başka bir şey yapmadın mı diyormuş. Farklı bir şey yapmadın mı? Yok demiş ya farklı bir şey yapmadım. Ya şafi çektim inanarak hissederek. Ama vücudumdan çok kötü bir şeylerin alınıp kürünüp gittiğini hissettim demiş. Doktor demiş ki ne yaptıysan devam et be kardeşim demiş ya. Sende hiçbir şey kalmamış yani. Şoka girmiş yani. Ertesi hafta o bayan bana geldiğinde terapiye. Yani o kadar çok teşekkür etti ki sizin sayenizde dedi. Siz vesile oldunuz. Rabbim teyzeme şifa verdi. Yani bu zikri çekmesiyle. Kaç senelik kanser hastası olan teyzem kanserden kurtuldu. Sülalemiz bayram etti diyor. Yani biz bu sene teyzem gidici artık diyorduk diyor. Yani ben orada e, şükürler olsun dedim ya. Yani sizin teyzenizde çok ihlas varmış dedim. Maşallah yani ihlasla inanarak, hissederek, isteyerek yani tam anlamıyla kuvvetle yani verileceğinden hiçbir şüphesi olmadan